Evet arkadaşlar, Midyeci Özgür'deyiz. Çılgın yarışmalarımız devam ediyor. İsmin neydi?
Özbey abi.
Özbey.
İkinci şuradan çekin.
Özbey kardeşim, ikinci, üçüncü sefer katılıyorsun değil mi sen?
Evet abi.
O 20 saniye kaldıydı, ağzından çıktıydı, kaybettiydin. Bir lokmayı yutamadıydın. Şimdi ikinci sefer, üçüncü sefer yarışıyor hatta.
Sakin ol Özbey.
Kendisine başarılar diliyoruz. Yeme şansı yüksek, yiyebilir, ödül çıkabilir. Güzel bir yarışma olacağına inanıyoruz. Evet, süreyle birlikte başladı.
Şöyle bismillah başla.
Başlattım.
Evet arkadaşlar, başladı.
Bismillah.
Sıra dışı bir yarışmacı. İyi yiyor.
Hani bana neredeyse biliyor musun abi? Bu zaman şöyle şöyle bitireceğiz. Sakin ol, rahat yersin. Ele çek.
Ötekinde daha iyiydi sanki.
Hadi bitir ya. Son bir dakika. Çatı.
28. 6 dakika kaldı, çabuk ye.
Eline sık öyle. 30 saniyeden az kaldı.
Başta yavaş başladı ama şimdi biraz toparladı.
Özbey sık eline öyle. Hadi Özbey az dakikam var, hadi sok ağzına.
Çok az dakika var. Dakika yok, saniye var.
Özbey saniyeler kaldı, hepsini at ağzına.
Param bitmiş. Yok et.
Özbey son 18 saniye. 8 saniye. Bitti.
Evet, cesaretinden dolayı kendisini tebrik ediyoruz. Özbey bu sefer çok yavaştın. Başta özellikle çok yavaş başladın. Öbür sefer çok iyiydin sen.
Abi benim.
Neyse. Başka sefere.